Nasıl? Bir dakika.
Şey yak, kayıyor dur.
İp yok. İple bağlamamış mı acaba?
Dur, dur, dur.
Oo.
Ver bana abi.
Çek abi sen, herhalde bağlı.
Dur. Değil.
Ver abi.
Şurayı aç, aç.
Bir dakika abi. Şey boşalsın.
Bir saniye başkanım. Hakan sen şeyi bırakma kardeş.
Aynen o dökülür vallahi dışarı. Öyle verebilirsen ver, ben alayım buradan.
Şöyle mazotunu şuradan döksek.
Hacı abi dur şuraya kolumu bir sokayım dur.
Mazotunu akıtmadan ver bana.
Deli verelim.
Deli verelim ha, şey var.
Dur. Şöyle tut sen. Dur dur. Geldim. Ver abi. Sok elini.
Uzun bir çubuk var mı abi?
Şunu yanaştır bir saniye dur. Hakan. Dostum o şekilde olmayacak ama bak. Dur. Dur. Bir saniye.
Ben tutuyorum abi, sen şey yap.
Aha.
Ver abi abi.
Hakan aman onu bırakma.
Onu da deliver istersen.
Dur abi çık.
Aha.
Ver abi abi.
Hakan aman onu bırakma.
Onu da deliver istersen.
Dur abi, çıkar ver onu. Ha.
Ver abi.
Elin yağlandığı zaman ben atayım elimi, sıkıntı değil. Kayıyor ondan sonra.
Tamam tamam abi. Herhalde bitti abi.
Yok var var daha var. Var. Bir tanesine değdi elimde.
Mehmet. Recep abinin de evraklar var. Recep Savcı bekliyor, hemen imzalattır gel.
İyi patlattık, daha iyi oldu, boşver.
Daha var, iki paket var.
Var var daha var.
Seni çağırıyorum gelmiyorsun.
Of.